Bu bina 1924 yılında faaliyete geçiyor. O Birinci Dünya Savaşı dolayısıyla Diyarbakır'da ve Türkiye genelinde at yarışları kesintiye uğruyor. Ondan sonra savaş bittikten sonra işte bu atçılığa tekrar önem veriliyor ve yapılar yapılmaya başlanıyor. 29, 24'te faaliyete geçen bu bina 28'de bitiyor. Ondan sonra 1930 yılında İran ve Irak'ta safkanlar, atlar getirir. Burada 32 atlık bir aygır deposu yapılıyor bu bina. Ondan sonra Diyarbakır'da Koşu yolunda, şimdi park olarak duran Bağlar ilçemizdeki Koşu yolunda at yarışları dönüyor, düzenleniyor. 1973'e kadar bu at yarışları Koşu yolunda düzenleniyor. Ondan sonra Diyarbakır yine Sur'a bağlı Karabaş köyünde yarışlara devam ediliyor. Ta 2006'ya kadar aralıklı olarak o köyde devam ediyor. Urfa, Elazığ, Ağrı, Muş, Hakkari'den atlar, yarış atları burada gelip haftada bir yarışlar düzenleniyor. 3-4 ay sürüyor bu yarışlar. Ve iki İngiliz ve Arap atları olmak üzere iki etap, 4 etapta iki ayrı cins Arap ve İngiliz atlarıyla koşu yapılıyor. Ondan sonra 2008 yılında büyük hipodromun yapılmasıyla Çınar yolunda yarışlar artık orada düzenlenmeye başlanıyor. Tabii bizim burada dikkat çekmek istediğim durum, biz tarihimize, Diyarbakır tarihine önem vermiyor mu acaba? Onu dile getirmeye çalışıyoruz. Neden bu tarihi yapı, el emeği, göz nuruyla yapılan bu tarihi bina ve geçmiş hikayesi olan bu bina böyle atıl durumda, harabe halde duruyor? Ahır olarak kullanılıyor şu anda, koyun falan bırakıyorlar. Diyarbakır binlerce yıldan beri Kuzey Mezopotamya at konusunda inanılmaz zenginlikte ve değerde, kültürel değerde, edebi değerde bir geçmişi olan bu at kültürünü neden yaşatamıyoruz? Ona dikkat çekmek istiyoruz. Zira milattan 3000 yıllarında Huriler bu Kuzey Mezopotamya'ya yerleşirken atları da bu Anadolu'ya getiriyorlar. Ve Medlerin ünlü Nisyan atları dünya çapında ünlüdür. Büyük İskender, Asurlular, Mısırlılar dahi bu Nisyan atlarını ya işgallerle ele geçirmişler ya da ticaretini yaparak dönemin binlerce yıl bu hem savaş atı hem transport aracı olarak hem yarış aracı olarak kullanıla gelmişlerdir.
Bu konuda gerçekten yine Cumhuriyet öncesi Abdülhamit adına bu Diyarbakır'da yarışlar düzenleniyor. Bu kadar kültürel geçmişi olan, tarihsel geçmişi olan bu at kültürünü yaşatmamız, yani en azından sembolik da olsa bu binada, her ne kadar hipodrom yapılmışsa da burada bu binanın bu şekilde durması kabul edilebilir bir durum değildir. Yetkililerin, ilgili kurumların en kısa sürede bu yapıyı ayağa kaldırmaları ve tarihine uygun, kültürüne uygun şekilde değerlendirmeleri konusunda bir çağrı yapıyoruz. Bu çağrımız inşallah sonuç alır diye düşünüyoruz.